Değerli arkadaşlar, şu an mevcut bahçemizdeki bu ağacımızda bakın lider ya da yan taç hiç belli değil. Biz sıfırdan bir dal oluşturacağız. Şimdi e, değişik açılardan bakarsak ağacımızın ana lideri bu merkezden çıkan ağacımız. Fakat burada lider çatallaşmış, birden fazla besin kanalı oluşturulmuş, yani gövde oluşturulmuş değerli arkadaşlar. Ee, budamanın temel maksadı neydi arkadaşlar? Dalı, e, ana dalları ve meyve dallarını en iyi şekilde birbirinden uzaklaştırarak, simetriye rivayet ederek en güzel şekli ayarlayabilmek. Biz şimdi liderimiz bu. Lidere baskı yapan, lidere rakip olan dalımız bu yan taraftaki dikey olarak gitmiş. Bunu hemen çıkartıyorum ki önce lideri meydana çıkaralım. Şimdi bunu çıkardık. Burada iki tane alt alta e, dalımız var. Birbirine baskı yapmış. Bunları da kesiyorum. Yan taçlarımızı açalım ki e, lider meydana çıksın. Bu şekilde liderimizi meydana çıkardık. Evet, az önce ağacımıza ne taç ne lider hiçbir şey belli değildi. Bu şekilde kesim yaparak merkezden çıkan ana dalımızı lider seçimini yaptım. Yan taçlarımızı aldım. Ee, liderimiz meydana çıktı. Baskı yapan dalları, içeri giden dalları da aldım. Ee, evet, çok mükemmel bir sonuç çıkmadı. Neden? Çünkü mükemmel bir ağacımız yoktu. Biz üzerindeki mevcut dalları değerlendirerek en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. Önümüzdeki sene bu üst üste binen dalımızın bir tanesini alabiliriz. Ya da e, şu şekilde yaparak farklı bir açıda büyütebiliriz. Bu dallarımızdan tekrar yararlanabiliriz. Değişik açılardan bakarsak şimdi ağacımızın ne şekle geldiğini görürsünüz arkadaşlar. Şimdi kamera bakış açısı da sizi değerlendirirseniz kamera bakış açısı da çok farklı açılardan yönlendirebiliyor. Biz taşları açtık, liderini yaptık. Yamuk büyümüştük. Şimdi bakın ee, aşırı derecede budama hatası, yanlış kesimler. Kimsenin ben e, işçiliğini e, eleştirme gibi bir şeyim yok, niyetim yok. Fakat burada inanılmaz bir hata var. Merkezden giden dik liderimizin tepesine bir kesim yapılmış. Burada çatallama yapmış. Ağacımız birden fazla sürgün çıkarmış ve ağacımız iç içe boğulmuş. Yan dallar hakeza öyle e, yanlış yönlendirilmiş kesimlerden dolayı çatallı çatallı bir şekilde gelmiş. Bakın kısa kesimlerden dolayı çatallama yapmış ve baskı yapılmış. Burada Ağacımızın lif yönü böyle. Ağacımızı sert bir şekilde dışarı doğru yatırmışlar. Bu e, kesimi kabul etmemiş. Alttan iki tane daha sürgün çıkarmış. Hakeza tepe aynı. Yan dallar aynı. Biz ne yapacağız? Ee, değerli arkadaşlar, bu ağacımıza üzerinde ne kadar düzgün dallar varsa üzerinde kalabilecek dalları tercih edip düzgün bir e, forma ulaşmaya çalışacağız. Göktuğ, gelsene. Gel. Gel paşam. Sen kamerayı tut. Ben keseyim. Şöyle. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi mevcut olan dalımız burada kesilmiş. Ben bunu buralardan tekrar yatırırsam e, ağacımız daha çok bozulacak. Biz ne yapacağız? Bu şekilde ağacımızı lif yönünde düzgün dallara bırakarak en azından en iyi formu oluşturmaya çalışarak fazla ağacımıza hasar vermeden, dokuyu bozmadan değerli arkadaşlar ağacımızı istenilen açıda büyütmeye çalışacağız. Evet. Göktuğ'cu bassana tekrar. Ağacımızın yan taşlarını elimizden geldiği kadar geniş açıda açmaya çalıştık. Lider, evet, çok bozuk bir lidere sahibiz arkadaşlar. Göktuğ şu açıdan çeksene.
Tamam hocam.
Ee, bakın burada tam e, ters istikamette bir e, kesim olmuş. Bu lideri bozmuşlar. Fakat ağacımız, ben bu kesimi kabul etmiyorum. Ben dikey olarak en düzgün şekilde e, hayatımı idame ettirmek istiyorum diye buradan bize bir mesaj vermiş. Yani ağacımız buradan devam etmek istiyor. Böyle yatay baston gibi kesimi kabul etmiyor. Biz de ağacın dilinden anlayarak, ona sorarak arkadaşlar bu hatalı kesimi bu şekilde düzeltiyoruz. Evet, liderimizi oluşturduk. Merkezinden dikey bir lider çıkardık. Değerli arkadaşlar, burada tekrar bir düzeltme yapmak istiyorum. Bunu buradan alarak Bunu da aynı şekilde düzelterek şu an daha güzel e, bir dal temizliğine ulaştık. Liderimiz ortaya çıktı. Evet, dal ağacımızda fazla bir dal yok ki ben şekil verebileyim. Elimden geldiği kadar en güzel şekilde vermeye çalışıyorum. Mevcut dalları değerlendirmeye çalışıyorum. Göktürk, tepeyi tutsana oğlum. Şimdi liderimiz de burada. Çok tepeye doğru gidecek. Fakat biz liderimizi güçlendirmek amacıyla uçlarına bırakmış olduğumuz yan taşların uçlarına seksen santimden bu ağacımız olmak şartıyla kesimler yapıyorum ki ağacımız hem güçlensin hem de yeni sürgünler çıkarsın. Tabii bizim acemi kameracımız da burada. <laughs> Bizi düzgün çekemedin Göktuğ'un kırık not. Evet değerli arkadaşlar, ağacımızın şeklini oluşturduk. Her açıdan bakarsanız az önce şekil çaman hiçbir şey yoktu. Ana gövdeyi tek lider şeklinde yaptım. Yan taşları geniş açıda açtırdım. Modifiye lider şeklinde getirdim. Mevcut ağacımız değişik açılardan bakınca şu şekilde daha iyi görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın geniş açıda düzgün dallara bıraktım. Evet, ağacımızda bir restorasyon budaması oldu. Bu görmüş olduğunuz bütün dalların hepsi üzerinde fazlalık ve yanlış dallardan mevcut dallar. Bakın şimdi budanmış ağaç ile budanacak ağacın arasındaki farkı görün. Çalı gibi olmuş. Düzensiz bir taş dağılımı, düzensiz bir dal dağılımı var. Ayrıca şimdiye kadar yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de ağacımız yaklaşık bir buçuk metreden taçlandırılmış. Ağacımızın ana gövdesini güneş yakacak. Bu ağacımız fazla bir meyve vermeyecek, kaliteli ürün vermeyecek. Biz elimizden geldiği kadar bu aşağıdaki dallardan, boş çıplak dallardan yeni yan taşlar oluşturmaya çalışacağız. Bu bahçe gerçekten ciddi bir işçilik isteyen bahçe. Bakın ağacımız ne kadar yüksekten, yaklaşık bir buçuk iki metre yükseklerden taçlanmaya başlamış. Bizden önceki budayan arkadaşlarımız bakın buradaki ne kadar meyve sür, şey, yan sürgünler varsa, yan taşlar varsa sıyırmış. Bozmuş ağacı, resmen bozmuş.
Ee, değerli üreticimiz de burada. Onun da yorumlarını alalım. Üreticimizi bir tanıyalım. Size tanışsın kendini ve yapılan işçilikteki bizdeki gözlemlerini söylesin. Evet abi, seni tanıyalım.
Evet, ben Rafet Bektaş, bahçe sahibiyim. Arkadaşlar sağ olsunlar geldiler, bozuk bir bahçeyi adam etmeye çalışıyorlar. Öncekiler bahçeyi mahvetti. Bunları araştırdım, buldum. Sağ olsunlar, var olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum, kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, elma ağacım diye bir arkadaş sormuş, elma ağacı. Ee, Türkiye'nin her tarafından bizlere izleyen değerli üyelerimize buradan kucak dolusu saygılar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar, bayramları diliyorum. Evet, yine kesimlerimizi yapalım. Bakın, yanlış bir kesim. İçeri doğru baskı yapmış bir ağacımız. Buradan bir kesim yapıyorum.
Şeftali oldu, şeftali maşallah. Yarmacaymış.
Dayıcım, Göktuğ firar etti. Sen şu kamerayı tutsana. Göktuğ şu an arabada firarda. Şöyle tutalım. Evet. Gönül isterdi ki daha güzel bir şekil verelim. Ama mevcut ağacımız çok bozuk değerli dostlarım. Biz üzerindeki dalları değerlendireceğiz. İstediğimiz isterdi ki e, hayal ettiğimiz, istediğimiz formda bu e, ağacımızı çok güzel bir şekilde getirelim. Fakat inanın yani hangi dalı seçeceğimi tercih edemiyorum. Sadece ben bulmaca gibi olan ağacı içindeki karmaşıklığı çözerek en azından e, mevcut ağacımızın bütün dallarını değerlendirerek ürün almaya çalışacağız. Ağacı bozuk yerlerinden temizliyorum. İçeri gelenleri alıyorum. Dışarı doğru e, geniş açıdaki dallara bırakıyorum. Düzgün dallara. Yani güneşini, havasını, rüzgarını almasını daha rahat bir şekilde sağlamaya çalışacağım. Bakın, yanlış bir kesimden dolayı burada tırmık gibi dallar oluşmuş. Bunları sadeleştirmeye çalışacağım. E şimdi bu ağacın ben liderini hangisini yapayım? Merkezinden çıkan lider olması gerekirken yan taş lideri boğmuş, geçmiş, bunu iptal etmiş. Peki ben bunu alırsam ne olacak? Arası çok fazla açılacak, güneş yakacak. E ben ne yapacağım? E, güçlü dalımızı en azından biraz daha verim verebilmesi için e, bunu bunu e, bu ağacımıza fazla e, şey vereceğim, değer vereceğim. O yüzden bu ağacımızı rahatlatmak için e, biraz daha geniş açıda dallar kullanacağım. Normalde benim budama stilim kesinlikle bu değil. Fakat mevcut ağacı en iyi şekilde bu şekilde değerlendirebiliyorum. Yani çok saçma bir şekil olacak ama ne yapalım? Yani üzerindeki e, değerlendirebileceğim en güzel dallar bunlar.
Bundan iyisi de hani can sağlığı derler ya tabiri caizse. Bundan iyisi can sağlığı arkadaşlar. Başka da yapabileceğim hiçbir şey yok bu ağaca. Yani bu videoyu çekmeme maksadım da bilinçli bir budama yapmazsanız karşılaşabileceğiniz sonuçların hepsi bunlar arkadaşlar. Belki bunlardan daha da kötü sonuçlar elde edebilirsiniz. Ağacınızı tamamen kaybedebilirsiniz. En azından biz ağacımızı biraz daha çeşitli açılarda büyütmeye çalışacağım. Değişik açılardan, değişik formlardan göstereceğim sizlere. Ağaç çok bozuktu gördüğünüz gibi. En azından düzgün bir dalları, düzgün dalları tercih ederek ağacın içine güneş girmesini, hasatta kolaylığı sağlamaya çalıştım. Düzgün sürgünlere bıraktım. Buna uç budaması yapmıyorum bu ağacımızı. Çünkü çok dostlarımız bu çok şekil bozukluğundan dolayı ee, bir de uç vurursam, tepelerine uç vurmuş olursam bu ağacı güçlendirip daha fazla sürgüne teşvik etmek e, zorunda kalmış olacağım arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada da aynı. Bakın bir buçuk metreden taçlanma yapmış. İçi orman gibi. Şimdi ben buna mükemmel bir şekil vereyim demiş olsam yapmam imkansız. Yani biz çarşıdan bir dal alıp da tak, takacak halimiz yok. O yüzden mevcut e, ağacımızın üzerindeki dalları şey yapıyoruz. Kullanmaya çalışıyoruz. Bakın bu ağaçta olduğu gibi ve bu e, arka tarafındaki ağaçta olduğu gibi. Yani yapabileceğim en mükemmel şekil üzerindeki mevcut dalları kullanmak. Ee, burada bir şeftali ağacı var. Her ağacın budaması farklı olduğundan size defalarca bahsettim. Ee, bu şeftali ağacını da budayalım. Çiçek açmış. Şeftali ağacı çiçekteyken budanması bence daha uygundur. Çünkü üzerindeki meyve gözlerine ve çiçeğe göre e, budama yaparsak daha iyi sonuç alırız. Şeftali ağacı goble sisteminde budanan bir ağaç arkadaşlar. Bunda da gördüğünüz gibi çok büyük bir şekil bozukluğu var. Şeftali ağacımızın meyvesi e, değerli arkadaşlar iri taneli olduğu için çok meyve tuttuğunda kıracak. Biz bu ağacımızı daha güçlü bir şekilde getirmemiz için sert kesimler yaparak ağacımızı değerlendireceğiz. Burada Bir, iki tane yan taşa bölünmüş fakat burada çatallama yapmış. Şu karşıdan çekeyim hocam. Biz meyve üzerindeki mevcut meyve fazlalığını ana dallar üzerinde paylaştırarak ağacımızın kırılmasını önleyeceğiz. Daha güçlü bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Daha kaliteli ürünler elde edeceğiz. Şimdi ana gövde üzerinde ana gövde üzerinde birden fazla taçlanma yapmış. Ben bunu ne yapabilirim? Yine dediğim gibi arkadaşlar, tek gövde üzerinden yürümek isterdim ama ağacımız maalesef ki burada budama eksikliğinden dolayı içine dışına sağına soluna bükülerek gitmiş. Ben yine de ağacımızı bu şekilde düzeltmeye çalışacağım. Bakın burada çatallama yapmış. Ben istemiş olsam bütün ağacımızın dallarından faydalanabilirim. Fakat ağacımızı bir de ileriye dönük düşünmek gerekiyor değerli dostlarımız. Yavaş yavaş düzeltelim ki ilerleyen zamanlarda sadece meyve e, göz önünde bulundurarak budama yaparsak, bu şekilde bırakırsak ağacımız kırılacak ve şekil bozukluğu inanılmaz derece karşı karşıya geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Fazlalık olan e, ağacın üzerindeki ana dallardan e, kısaltmalar yapacağım. Meyvelerini seyretmiş olacağım bir şekilde de. Hem de ağacıma daha fazla, daha kaliteli ürün almamızı sağlayacağız. Şimdi birinci tacımız, ikinci tacımız ve üç tac olmak üzere ağacımızı değerlendirmeye çalışacağım. Ağacımızın üzerindeki fazlalık olan sürgünleri bu şekilde kısaltacağım ki bu ağacın taşıyabileceği kadar meyve dalı bırakacağım. Ağacımız geniş açıda büyüyor. Dikey olanı alıyorum. Şeftali ağacını goble sisteminde budamayı tercih ettiğimiz için. Yine aynı şekilde bu tarafa geçiyorum. İçeriye doğru olanları alıyorum. Yan taçları yaklaşık otuz santim, yirmi santim dalın kalınlığına göre, gücüne göre kesimler yaparak bu şekilde kısaltmalar yapıyorum. Yani bu gövde ne kadar temiz bir şeftaliye bakabilir? Biz bakabileceği kadar şeftali üzerinde meyve dalı bırakmaya çalışıyoruz. Değerli üreticiler, şimdi bazı arkadaşlarımız tabii ki ağaca kıyamadığı için ya ağaçta dal mı kalmadı, bunun neresinde meyve bitecek diye yorumlar gelecektir ya da kafasına soru işaretleri gelecektir. Bakın şu dalı tamamladım. Bu şekilde kesim yaparak değerli arkadaşlar. Burada da ikiye ayırdım ama bunun bir tanesi kesinlikle kesilecek ilerleyen zamanlarda. Ee, bu şekilde kesim yaparak bu dalımızı ana gövde olarak değerlendirebiliriz. Şu yan taşları da kısaltıyorum.
Liderleri kesim yaptım. Bu dal kesilecek ama biz birkaç tane daha meyve alalım. Bir sene daha e, faydalanalım diye diğer dalı kesmedim. Bakın bu sarkan dalları bu şekilde kesiyorum, kısaltıyorum. Yan taşlar bu şekilde püsküllü olmaması lazım. Yine bakın burada iki tane liderimiz olmuş. Biz bu liderin bir tanesini iptal etmemiz gerekiyor. Fakat e, üreticimiz de düşünerek birazcık fazla meyve alsın. E, ama diğer sene kesmek şay, e, şartıyla, kaidesiyle bir tanesini sigorta olarak bırakıyorum. Asıl liderimiz bizim bu olacak. Bir sene daha bundan faydalanıp bunu sonra bu dalımız da güçlendikten sonra önümüzdeki sene bu e, rakip dalı da dibinden kesim yapacağım. O yüzden şimdilik bu yan tacımızdan bir sene daha idare etmek maksadıyla bıraktım. Diyeceksiniz üreticimiz gibi. <laughs> Ama e, yapılması gerekeni yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bakalım. İnanın daha az bile kesiyorum. Çünkü e, bu şekilde kesmezseniz ağacınızın ömrü hiç e, uzamayacak. Birkaç sene sonra bu ağaç çökmeye, kurumaya mahkum kalacak arkadaşlar. Şöyle bakalım. İstenilen literatürdeki şeftali ağacımızın budaması değerli dostlarımız budur. Şunlar yere düşülenler hepsi e, fazlalık olan dallarımız. Abi hiç kalmadı değil mi?
Hiç kalmadı, hiç kalmadı.
Dayı hiç kalmadı değil mi? <laughs> Evet değerli dostlar. Ee, diğer ağaçlarımıza da videolar çekmeye devam edeceğiz. Bütün dostlarımıza Türkiye'den ve dünyadan bizleri izleyen tüm değerli üyelerimize, üreticilerimize buradan kucak dolusu saygılar, sevgiler. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.